Verir misin? Bu Nuriş teyze, kırk dokuz yaşında ev kadını. En sevdiğim şey dizi izlerken her cips yemek gibi bir şey söylüyor. Bu İbo, otuz beş yaşında duvarcı ustası. Ben bir tuğla örerim, bir avuç er cips yerim gibi bir şey söylüyor. Bu Memduh amca, altmış yedi yaşında, emekli. Ah ah, bizim zamanımızda er cips olacaktı ki falan gibi bir şeyler söylüyor. Tabii arkadaşlarım süper sözler yazacaklar bunun için. Ben şimdi öylesine söylüyorum. Bakın Metin Bey, bu yeni bir tarz değil ama doğru bir tarz. Hedefimiz bu ülkenin yüzde sekseni. Yani parasını kuruş kuruş sayanlar. Ucuz ve kaliteli cips yemeye hakkı olanlar.
İşte Yasemin üstün farkı.
Aman efendim.
Bora Bey, sözleşmeyi hazırlatıp hemen yollayın. Yarın imzalayalım. Hayranınızım Yasemin Hanım.
Ben yapmadım, onlar yaptı.
Ekibinize çok güzel sahip çıkıyorsunuz. Bravo. İyi günler.
Ne zaman hazırlattı size bu sunumu?
Kendi hazırladı vallahi, biz hiçbir şey yapmadık.
Yok ya. Kimi yiyorsunuz siz be?
Vallahi. Sadece afişleri verdi, o kadar.
Ya boş verin. Sunum bize yazdı sonuçta. Ekibim yaptı dedi.
Ne demek ekibim ya? Ben ne zamandır onun ekibi oluyorum?
İtiraz et de kapıyı göstersinler istersen. Oğlum kabul et. İpler onun elinde artık. Bugünden itibaren ajansta Yasemin ne derse o olur.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler Yasemin Hanım.
Güle güle, iyi günler.
Oh, Yasemin inanılmazsın. Sen bu iş için doğmuşsun vallahi.
Ya.
<laughs>